Arkadaşlar merhabalar. Güngör Oto Servisi olarak şimdi aracımız Range Vogue aracımızın motor yağ seviyesini nasıl kontrol edebiliriz? Onu anlatmaya çalışacağız. Bu araçlarda, yeni model araçlarda artık yağ çubuğu yok. Yağ çubuğu olmadığı için ekrandan yağları kontrol edebiliyoruz. Bazen araçlarda yağını nasıl kontrol edebileceğimizi bilemeyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi o konuda size yardımcı olacağız. Buradan ekranda açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra bu menüye basıyoruz. Buradaki tuşları yardımıyla. Şimdi buradaki ekran, ana menü ekranı geldiğinde arkadaşlar bu şekilde servis menüsüne geliyoruz. Servis menüsüne tıkladığımızda aracın yağ seviyesini nasıl kontrol edebileceğimizi gösteriyor burada. Aracı buna tıklıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi motor yağ seviyesi normal diyor. Ama dışarıdan bir arkadaşımız kapıyı açtığı zaman bu şekilde gidebiliyor. Bu konuları bunları yaparken özellikle kapıların kapalı olmasına dikkat edeceğiz.